Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. DEM Parti grubu tarafından verilen önerge hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerimin başında Balıkesir'in Karesi ilçesindeki mühimmat fabrikasında meydana gelen patlamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyor. Patlamadan etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Asgari ücret işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen, işçinin temel ihtiyaçlarının karşılanması için asgari düzeyde ödenen bir ücrettir. Asgari ücret yasal bakımdan işçilere ödenecek en düşük ücret olup iş sözleşmeleri, toplu iş sözleşmeleriyle çok daha yüksek ücretlerin ödenmesi mümkündür ve ödenmektedir. İşçilere Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından belirlenen ücretlerden daha düşük ücret ödenemez. İş sözleşmelerine ve toplu iş sözleşmelerine aksine hükümler konulamaz. İşverenler tarafından işçilere sağlanan sosyal yardımlar sebebiyle asgari ücretten de bir indirim yapılamaz. Irk, dil, din, renk, cinsiyet, mezhep ve benzeri sebeplere dayalı olarak da herhangi bir ayrımcılık yapılamaz. Hepimizin bildiği gibi son yıllarda hem ülkemizde hem de dünyada ekonomik koşullar önemli değişikliklere uğradı. Enflasyon oranları, enerji fiyatları, döviz kurları, küresel piyasalardaki dalgalanmalar vatandaşlarımızın da yaşam maliyetlerini doğrudan etkiledi. Bu çerçevede çalışanlarımızın alım gücünü korumak adına titiz bir çalışma yapıldı. Asgari ücret üzerinden istihdam eden işverenlerin çok büyük çoğunluğu küçük esnaf işyerleridir. Orta ve üstü işletmelerin çoğunda asgari ücretin çok çok üzerinde ücretler ödenmektedir. Şu hususu özellikle belirtmeliyiz ki AK Parti iktidarları döneminde çalışanların ücret hakkı her zaman korunmuş, alım gücünü artıran işçi dostu politikalar hayata geçirilmiştir. iki bin yirmi iki yılı başından itibaren reform niteliğinde bir düzenleme yapılarak asgari ücret üzerindeki vergi yükleri kaldırılmıştır. Böylece iki bin yirmi iki yılında damga ve gelir vergisi toplamı yüz seksen sekiz milyar, iki bin yirmi üç yılında üç yüz seksen beş milyar, iki bin yirmi dört yılında altı yüz yetmiş yedi milyar, iki bin yirmi beş yılında da sekiz yüz elli üç, sekiz yüz elli üç milyar liralık bir vergiden vazgeçilmiştir. İşçi ve işveren tarafından yapılan düzenlemeler çerçevesinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi, işveren ve kamu
Sayın Kurt, lütfen tamamlayın.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda yapılan görüşmelerde ekonomik politika hedefleri, üretim maliyetleri, iş dünyasının rekabet gücü ve vatandaşların temel ihtiyaçları dikkate alındı. bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle asgari ücret net yirmi iki bin yüz dört T L olarak belirlenerek yüzde otuz oranında bir artış yapıldı. iki bin yirmi iki yılında sadece yüz seksen dört T L olan asgari ücret iki bin yirmi beş yılında nominal yüz on dokuz katına, reel olarak dört katına çıkmıştır. Net asgari ücret dolar bazında iki bin ikide yüz yirmi yedi dolar iken iki bin yirmi beş yılında altı yüz otuz dolara yükselmiştir. Bugüne kadar en yüksek dolar bazındaki asgari ücret açıklanmıştır. Asgari ücret yapılan artışlar yalnızca rakamlarda kalmamış, çalışanların cebine giren her kuruşun desteklenmesi amacıyla da çalışılmıştır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.